Arkadaşlar işten geldim. Şimdi hepsine mama verdim. İlk iş olarak tabaklar hatta burada duruyor. Ee, dedim şey yapayım. Bir oraya bir oraya, çok kalabalıkla ya. Şu, şu <laughs> ikisi birbirine benzeyen peşimi bırakmıyor bunlar. Ha kızım. Annenin iştahı açıldı, mama yetiştiremiyorum. üç dört tane ufak mamalardan kalmış. Daha iki gün oldu. Dünyanın şeyini aldım, yaş mamasını, dayanma ya. beş altı tane. Şu yavru biraz şey durgun. Anneye kansızlık için o ilaç vuruyorlar. Bir de antibiyotik vuruyorlar arkadaşlar. Bir de vitamin vurdular. Bir gün şöyle kumlarını ayıklayayım da. Şunu peşimi bırakma. Şu küçük şeylerden hem şey şu markadan aldım. Ee, zaten şu şeyden e, hep alıyorum. Şundan. Kimisi kötü diyor, kimisi iyi diyor. Bilmiyorum. Herkes bir şey söylüyor. Zaten büyük kavanozları da alıyorum biliyorsunuz. Bu ara kısırlar şurada kıyılmışından aldım. Bak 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 bak. Armut. Yanıma geliyor ikisi de. Sabah gitmeden temizliyorum. Bir de gece gelince. Normalde tek kedi olsa günde bir öğün bile yeter aslında ama aslında ben doldum taştım arkadaşlar bu konu, kedi konusunda. Ama kıyamıyorum. Geçen güne bir tanesinin bileği kırık gördüm. Koşa koşa gitti. Tutamadım. Tutamadım. Şu şeyleri de alayım.
Pireler kanını yemişler arkadaşlar. Kansızlık ondan olmuş. Sormuşlar bitirmiş kedi. Ben şuradaki yarasını gördüm geçen gün. Şuradaki yarasını gördüm. Başka bir şey görmedim. Buranın patlamışlığını gördüm. Ondan sonra işte memelerine baktım. Memelerini de görünce zaten o gün götürdük. Ben kedi iyiydi. Bir hafta içinde birden eridi bitti. Oysa işte memelerinde mastitis neyse o başlamış. Dişinde çürük varmış. E, sokaklarda mahallede tutamadığımız bir kedi atılmıştı. Geçen altı ay yedi ay içinde o kedi kayboldu. Ağzı komple cenaz şeydi, erimişti. Bembeyaz bir kediydi. Kalesivirüsten ağzı erimişti. Onlara dünyanın yiyeceğini, etini veriyorduk. Geliyorlardı, aynı yerden yiyorlardı. Bununla da bu o zaman yavruydu. Mesela ayrı ayrı veriyoruz aldı. Gidip gidip böyle yani aynı yerden yiyorlardı. Eşime dedim tavuk kasaptan getirmiş. Böyle parça kemikleri. Bak bak kucağıma çıktı. Hiç bırakma beni hiç. Hey. Farelerim benim. Bir de şurada. O da geliyor. Resmen takip ediyorlar beni. Anca boğazlarına yetişebiliyorsun arkadaşlar. Yetişemiyor. Yetiştiremiyor. Arada böyle Allah razı olsun destek geliyor da rahatlıyor. Her şey çok bağlandı. Veterinerlerde ateş pahası. Şuna bak. Dün gece bunlara bir taneyi bölüştürdüm hepsini ama bir şey oldu ya o yavrular ya. Duruyor üstlerinde. Daracıyım birazdan. Bir çay demledim. Dişim çok ağrıyor. Dolgu yaptırdım. Geçen sene. Yok. Kanal yaptırdım. Yok. Tamamıyla bir tarafım bastığı için komple ağrıyor. Bu evin neresinden gireceğiz, neresinden çıkacağız? Bu bayağı kirlenmiş. Ama izinli olduğum güne kadar böyle yıkayamıyorum. İzinli olduğum gün kapları mapları yıkıyorum böyle komple tertemiz çeviriyorum, kurutuyorum. Ondan sonra çamaşır suyunu oluyor. Yavrular yapıyor. Baksanıza maşallahları var. Annelerinden göre göre yapıyorlar. Anne de ishal de nerede? Bir tanesi dün mü evet gün şuraya yapmış ama o kadar oldu daha küçücük şey. Bazen koca koca kediler yapıyor.
Şu şu şu. Ne yaparsam incelerle, gözetlerle böyle. Şimdi güzelce şu annesinin bir tanesi bu. Bak bak bak. Yine girdi oraya. Fare. Bak bak. Acayip çok pireleri var arkadaşlar. Bak bak oraya yapacağım ben. İşte geldi. İkisi aynı zaten. Şu da bana düşkün. Şurasında beyaz olan düşkün. Güzel güzel mavi. Yapacak şimdi. Maşallah. kırk bir kere maşallah. Beğenemedi yer beğenmeye çalışıyor. Yapacak, yapamadı. Yani yapıyor. Yaptı. Yok yapmadı. Ha, yaptı yaptı. Kız üstünü örtsene kız. Kardeşin örtüyordu. Sen niye örtmedin? Yaramaz. Daracığım birazdan yavrum size. Aşkım annem. Acayip bir şey yapayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.